Jandarma ekipleri aynı anda 3 farklı ilde harekete geçti. Çanakkale, Balıkesir ve Tekirdağ'da düğmeye basıldı. Hedef faizle borç vererek vatandaşları tuzağa düşüren organize suç örgütüydü. 9 şüpheli yakalandı, 7'si tutuklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Operasyonun detaylarında ise örgütün sistematik tefecilik ağına dair ürkütücü gerçeklerini ortaya koydu. Şüpheliler yüksek faizle borç verdikleri kişilere baskı yapıyor, ödemeyenlerin tapularına, senetlerine el koyuyordu. Vatandaşları borçlandırıp köşeye sıkıştırıyor, tehdit ve şantajla mallarına el koyuyorlardı. Ve MASAK devreye girdi. 1 milyar 250 milyon liralık mal varlığına el kondu. 75 gayrimenkul, 34 lüks araç, binlerce çek, senet, defter ve dijital materyal ele geçirildi. Bakan Yerlikaya operasyonu gerçekleştiren jandarma timlerini ve süreci yöneten savcılığı tebrik etti. Milletimizin duası sizinle dedi.